Ah canım, kesinlikle tuttuğumuz karşı komşunun kızı geldi. Evet canım, ben kapıyı açayım. Merhabalar. Çocuklar bebek diye geldim. Ben bebekleri çok severim. Evet çocuklar bebek. Tatlım sen bakıcıyla konuşursun. Ben çıkıyorum. Arabada seni bekliyorum. Mükemmel bir yemek yiyeceğiz. Tamam hayatım. Görüşürüz Russell Bey. Evet efendim. Kuralları söyler misiniz? Tabii ki de kurallar var ve onları da söyleyeceğim. İlk asıl kural. Bodrum katına sakın girme. Ne olursa olsun. Diğer kural. Son olarak yine hatırlatayım. İlk kuralı bodrum katına girme. Anlaştık mı? Tamam efendim. Mükemmel. Ve sakın bebekleri üzme. Ben çıkıyorum canım. Görüşürüz efendim. Gerçekten çok gözünüz arkada kalmasın. Bundan emin olamıyorum. Tatlı bir kadın ama birazcık değişik. Ah, bebeklerin odası burasıydı galiba. Vay canına tatlışlar. Ne güzel bir odanız varmış. Vay ne güzel bir köpek oyuncağı. Şey bakabilir miyim? Ah! Aa elim. Neyse bebek bunlar be, oyuncağını seviyorlardır. Neyse çok tatlış bebeklersiniz. Ben size bir süt ısıtayım geleyim. Yum, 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 yum. Canlarım, tatlışlarım, size ballı süt getirdim. Ah, bu ne leke de ne? Durun sileyim. Ah! Allah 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 Allah. Beşinlerine dokundurmuyorlar. Caniler. Anası da çocuğu da bir garip. Bu ses ne ya? Bir bakayım nereden geliyor. Her yere baktım. Salona da baktım. <gasps> Bodrum. Büyük ihtimalle kadın şeyden demiştir Bodrum'a girmeyin. Sesler geliyor hani korkma bir şey yoktur Bodrum'a girip de korkma diye. Anlayış göstereyim.
Allah Allah. Bu leke bebeklerin beşinde de vardı. Neyse ben bebeklere bakayım. Bismillah. Orada köpek yok. Oyuncağı yok. Bebekler uyudu. Allah Allah. Orada köpek mi vardı? Bu ev lanetli mi ne ya? Kadın da bir garip, bebekler de bir garip. Bodrum. O bodruma inmeliyim. Kimse var mı? Bir dakika, bir dakika. Bu beşikteki lekenin, salondaki lekenin aynısı. Kimse var mı? Lanetli misin, peri misin, nesin? Söyle ya. Bir dakika, bir dakika, ben buraya ışınlandım. Nasıl yani?